Kızıl kliniği süper antijeni yani egzotoksini aracılığıyla meydana gelir. Pirojenik egzotoksini aracılığıyla meydana gelir ve egzotoksini faj aracılığı kodlanır. Faj aracılığı kodlanan toksinler. Formülüm neydi? A, B, C, D, E. A, Shiga toksin. B, botulinum toksin. C, cholera. D, difteri. E, eritrojenik toksin olmak üzere. Faranjit kliniğinden ortalama bir ila iki gün sonra meydana gelir. Çıkmış sınav sorusudur arkadaşlar. Özellikle göğsün üst kısmından başlar, ekstremitelere yayılan difüz eritematöz döküntüyle seyreder. Peki döküntüler nerede yoktur? Ağız çevresinde yoktur. Bunun adı nedir? Sirkumoral pallor şeklindedir. El ayası ayak tabanında yoktur. Eğer soruda bana el ayası ayak tabanında döküntüden bahsediyorsa şu ikisini muhakkak düşüneceğim. Bir sifilis, ikincisi de toksik şok sendromu. Bir sifilis, iki toksik şok sendromunda el ayası ayak tabanında döküntü son derece tipiktir. Kızılda dil önce beyaz, sonra kırmızı çilek dili görünümünü alır.